Herkese merhaba. Ee, Mesut Dalkılıç'ın programındayız yine. Ee, Mesut'un sürekli bir e, her geldiğinde yaşlılarımız için sorduğu bu diz ağrıları, eklem ağrıları ne olacak? Aslında biz bunun alternatif yollarını söyledik ama e, Mesut daha da alternatiflerini <laughs> istiyor. Daha böyle hani e, hadi doktora gelemezse el altında hemen ne yapsak da ağrıları azalır gibi. E, şimdi onlara şunu öneriyoruz. Bir kere e, yaşlı e, popülasyonun vücut direnci çok düşük. O yüzden öncelikle vücut dirençlerini yükseltmeleri gerekiyor. Glutatyonumuzu, vitamin C'mizi, ozon terapimizi mutlaka yapıyoruz. Bu arada aktarcılardan almaları gereken üç tane yağ söyleyeyim. Hatta dört tane yağ söyleyeyim. Bunları e, avuçlarında karıştırsınlar ama şişeler ayrı ayrı olsun. Kesinlikle birlikte olmasın. bir. Ardıç yağı, iki. Susam yağı, üç. Çörek otu yağı, dört. Kantaron yağı. Kantaron yağını daha çok böyle şeylerde ardıçla birlikte karıştırıp e, varis ağrılarında falan çok ciddi anlamda keser. E, ardıç yağını susam yağı ve çörek otu yağı ile birlikte kullandığınızda da diz ağrılarınızı, omuz ağrılarınızı, boyun ağrılarınızı hakikaten çok hızlı bir şekilde keser. Bunları kullanabilirsiniz. E, ve bir de vücudun direncini yükseltmek için bugünlerde e, zaten grip de çok fazla. Eski bir programda söylemiştim, bir karışımdan bahsedeceğim. O karışımı tekrar Mesut onu özellikle bir kez daha e, istedi o karışımı. Onu söylüyorum. E, kağıt kalemlerinizi mutlaka hazır edin. Bir bardak su. Ben bunu bir kişilik olaraktan söyleyeyim. Siz bunu miktarlarını arttırarak e, ilk üç kişilik, beş kişilik aile boyu tedavileriniz için hazırlayabilirsiniz. Bir bardak su, ılık su, öyle çok sıcak da değil, çok soğuk da değil. Bir tane limon suyunu sıkıyorsunuz. Bir çubuk tarçın, altı adet karanfil, bir çay kaşığı zerdeçal, bir çay kaşığı zencefil. Bunların hepsini eğer ki tadında birazcık böyle sıkıntı yaşarsanız az bir yarım çay kaşığı da e, ne ekleyebilirsiniz? Kekik. Yarım veya çok daha az kekik ekleyebilirsiniz. Bunların hepsini güzel bir karışım olaraktan hazırlıyorsunuz. üç saat, dört saat bekliyor. Arada bir karıştırın. Gece yatmadan önce bir bardak için yatın. Savunma sisteminizi kuvvetlendirir.
E, vücuttaki ödeminizi atar. Vücuttaki ağrılarınızda hafifleme sağlar. Şeker hastalarının şekerini düzenler. Bakın bunların hepsi. E, iltihaplı romatizma hastalıklarında iltihap kısmını çözer. Bunların hepsini hele bir de imkanınız varsa ozon terapiyle birlikte bunu yaparsanız kesinlikle yüzde seksen, yüzde doksan hiçbir sıkıntınız kalmaz. Geçmiş olsun.